Çok kıymetli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu, bu özel günümde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, yıllar su gibi akıp gidiyor. elli yıllık e, çalışmalarımın özeti olan bu sergiyi sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum. Bana emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Aileme, eşime, çocuklarıma, hocalarıma, öğrencilerime, siz değerli dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ee, saygılar sunuyorum.
Fatma Zehra hocamız, Sayın Valim, buyurun hocam. Fatma Zehra hocamız Yalova'nın gerçekten bir değeri, yaşayan insan hazinemiz. Biz öyle görüyoruz. Ee, bakanlığa da bu sene bununla ilgili dosyasını da teslim ettik. İnşallah bakanlıktan da tescil edilir, onaylanırsa e, o zaman çok daha güzel bir e, sonuç elde etmiş olacağız. E, tabii çok sayıda öğrenci yetiştirmiş durumda Yalova'mızda. E, öğrencileri de hatta şu anda e, öğrenciler yetiştirmeye devam ediyorlar.
Evet.
Biz kendisini tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız değerli hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben ailemizin adına ve ellinci yıl şerefi adına küçük bir konuşma hazırladım annemiz için. Onu ifade etmek istiyorum. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan bu uğurda, aşk, aşk seni bulmaya gelir. Sayın Valim, saygıdeğer sanatsever konuklarımız. Annemiz Fatma Zehra Aktaş hanımefendinin bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana aşk ile nakşettiği eserlerini Hoş Seda kitabı ile sonsuzlaştırarak elli yıllık sanat hayatının taçlandırılması adına düzenlenen sergimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün benim için de çok özel bir gün. Aktaş ailesine katıldığım günden beri son otuz yılına yakından şahit olduğum, bir ağaca benzettiğim sanat çalışmalarının ne kadar derine kök saldığına ve nasıl bir çınara dönüştüğüne burada sizlerle birlikte mutluluk ve gururla şahit oluyorum. Aşk adanmışlıktır. Her gün aynı istek ve arzuda olmaktır. Hem mutlu günde hem acı günde pes etmeden sabırla, azimle çalışmaktır. Annemizin eserleri aşkla başlayan, sevdayla devam eden bir yolculuğun meyveleridir.
Annemizin Türk süsleme sanatındaki çalışmalarına göz nuru dökerken bir sevda içerisinde adanmışlığını gördüm. Yaptığı işe aşık olmanın, aşkın yüceliğini resmedişini gördüm. Fırçasının her izinde kendini gerçekleştirmesi vardı. Bu dünyadaki görevini üstlenmiş, eserlerini geleceğe sabırla taşıyor, adeta sonsuzluğa imza atıyordu. Onunki öyle bir sevdaydı ki bir beklentisi olmadan kendisini öğrenmeye ve aynı zamanda öğretmeye adamıştı. Sanat yolculuğunda ışığından aydınlanmaya talip olan talebeleri ona eşlik ediyordu. Devam eden dersler ve talebelerinin eserleriyle açılan sergiler bu sevdanın elden ele akması, aşkın vücuda gelmesiydi. Yolda olmak güzeldir derler. Annemiz yolunda hiç durmadan hep yürüdü. Bu salonun duvarlarında göreceğiniz her eser bu aşkı kulağınıza fısıldayacaktır. Bugün burada çerçevelerin içerisinde sabırla yoğrulmuş, göz nuru ile bezenmiş bir hayata tanıklık edeceksiniz. Tekrar hoş geldiniz diyor, tüm konuklarımı saygıyla selamlıyorum. Gerçi e, Sayın Valim, e, Kültür Müdürümüz, hepimiz buradayız. Şöyle bir tekrar ben anons etmek isterim sizlere. Kurdele kesim için Sayın Valim Deniz Pişkin, Sayın Kültür Müdürüm Ziya Karatekin, Donanma Komutanı Koramiral eşi Nurhan Yıldız, Donanma Kurmay Başkanı Tümamiral eşi Hacer Baran, e, kurdele kesimi için sizleri davet ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Çok teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık. Sağ olun. Ben tersten başlıyorum.
Yani.
Eski yapma tekniklerini ben bir ara Çini kursuna gittim, biliyorum şu tekniği biraz.
Teşekkürler.
Ondan sonra hazırlıyoruz, çalışıyoruz. Bir tane
İlker, kameram öcü bende.
Var var. Var. Devamı yarısı kadar evde var. Bunun kadar satmışlarım var. Yani ben fazla gezen tozan biri değilim. Ben çalışırım. Ben çalıştıkça mutlu olan biriyim.
Evet.
Ürettikçe mutlu olan biriyim.
Peki o
Biten işin bana verdiği huzuru hiçbir şeyde bulamıyorum.
yani şu anda artık bir sonuç değil aslında. Bunun kesin devamı gelecektir.
Tabii ki. Yani mesela bu sergi Yalova'da açtığım son kişisel sergim. Bir daha böyle kapsamlı bir sergi açmam. Açmamam gerekir zaten. Aynı şeyler tekrar tekrar açılmaz. Ama bu demek değil ki çalışmalarıma nokta koyacağım. Yok, çalışmalarım inşallah devam edecek. Öğrencilerimle tekrar sergiler açacağız. Yalova'dayım ben.
Çalışmaya inşallah sağlığım el verdiği sürece devam edeceğim. Tabii ki şu an ben yeni öğrenci almıyorum. Öğrencilerimi yönlendiriyorum. Ben eski öğrencilerim, yetişmiş olan öğrencilerimden çalışıyorum. Ama öğretmenlik yapan, öğreticilik yapan iki üç tane öğrencim var. Onlar da beni aratmazlar size. Tabii ki gelebilir. Hepsi çok güzel.
İçinize sinen.
Hepsini çok seviyorum. Mesela sorarlar ya, anneye en çok hangi çocuğunu seviyorsun? Ayıramıyorum. Hepsinin bana verdiği ayrı bir haz var. Hepsi başka güzel benim için.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok